Benim adım Muhammet Yakut. Beni tanıyanlar tanır, tanımayanlar da bundan sonra çok iyi tanıyacaklardır. Benim size şimdi okuyacağım isimler, yaptıkları pislikler hepsi belge ve ispata dayalıdır. Bunun aksini kim iddia ederse onları çocuklarının yüzüne bakamaz duruma getireceğim. Bende hakaret yok, küfür yok, namussuzluk yok. Olan neyse, ne bir eksik ne bir fazla. 1. Aktif Bank, Ahmet Çalık, Mehmet Özhaseki. 2. İhsan Aslan, Papaz, oğlu Mücahit Aslan, yavrusu Müco. Allah benle size kerim. 3. Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık, Nihat Kınık. O benim ne söyleyeceğimi çok iyi bilir video paylaşımlarında. 4. Hayati Yazıcı, Gümrüklerden sorumlu Devlet Bakanı. Ahmet Kaplan, Fikret Seçen, Dünürü Mehmet Şeker, Veysel Kadayıfçıoğlu. Bu videonun ismi Takos Hayati. 5. Nurettin Canikli, Erol Olçok, Fatih Salih Paşaoğlu, Müge Anlı. Bu videonun da ismi Yalayut Nurettin. 6. Mehmet Ersoy, Emine Ersoy, Turizm Bakanı. Onun da yeni lakabı Gardırop Mehmet. 7. Kıbrıs Hava Yolları, Terminal Yapı, Emrullah Turanlı, Alp Delimollaoğlu, Paşa Kasino, Vedat Erbaş, Kaan Kaner, Güliz Kaner. 8. Duyumumuz üzere Sinan Ateş Cinayeti, Olcay Kılavuz, Fethi Yıldız, Devlet Bahçeli. 9. Kıbrıs Havalimanı, Bilal Erdoğan, Alican Kerimoğlu. 10. Halil Falyalı, İstanbul Organize Şube Müdürü Kadir Arslan, Bülent Liçis. 11. Zehra Taşkesenlioğlu, Erdal Acar, İsmet Acar. 12. Mustafa Yılmaz, EPDK Başkanı. 13. Binali Yıldırım, Erkan Yıldırım, Adem Şimşek, Mehmet Ağar, Süleyman Soylu, Metin Güneş, Ruşen Ekşi, Tolga Ağar, Mustafa İnal Doğan, Cemal Kalyoncu, Faruk Kalyoncu, Haluk Kalyoncu, Yıldırım Demirören, Hulusi Akar, darbeden 2 ay önce, Çarşaf Çarşaf, İbrahim Kalın. Bu işlere sebep olan, bu videonun çekiminde çok büyük emeği olan Nihat Özdemir, Sezai Bacaksız, Tahir Kıran. Ben size dedim, bu işin sonu felaket olur. Metin Külünk, Melih Gökçek, Sofu Altınbaş, Bilfen Okulları, Fatih Öztürk, Cem Öztürk, Hasan Gülbaran, Bilal Kadayıfçıoğlu, uyuşturucu ve tarihi eser kaçakçılığı. Bütün Türkiye'deki madeni yağcılar, bütün kaçak akaryakıt operasyoncuları, bütün jet akaryakıtçıları. Hepinize sesleniyorum. Allah benle size kerim. Allah benle size kerim. Ben ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın ne yapacağını merakla bekleyeceğim bu videodan sonra.
Eğer ki bu videoda her şey ispatlıdır. Bu konularda çekilecek her videonun belgesi vardır. Sezgin Baran Korkmaz her videonun çekiminde belgeleri koyduktan sonra artık büyük Türk milletinin kamuoyu takdirine bırakacağız. Bunlar bana eziyet mi dersiniz, namussuzluk mu dersiniz? Benim de bir namussuzluğum varsa ki yok, kişi kendini en iyi bilendir. Onun da yorumlarını siz yapacaksınız. Allah kerim.